Arkadaşlar ama bak biz o pideleri biz söyledik, yiyelim dedik. Yani siz şuradaki mamayı niye yemiyorsunuz da gelip bizim salatamıza, pidemize?
Al tamam al. Bu da son olsun al.
Allah'ım ya. Saçak kız. Koca baştasın o da orada. Tamam tamam.
Hayır.
Ay, o kocaman alma. Kocaman alma.
Dur ısırdığın yeri vereyim sana.
Evet al. Yaşar.
Kadir abi sen
Yaşa.
Tabii.
hepsini verdin mi? Ne yedin?
Evet öyle küçük küçük verdik. Şimdi de çekeyim derken gitti. E bunlar tabii hiç hiç yemek şeyleri olmadığı için hani hiç olmadı ya.
Hadi Kadir abi bunu sen yiyorsun.
Hani evde yesek öyle olur da hani öyle yemeyin böyle yemeyin.
Zaten adı karışık gidecek.
Hani git desen kedi medi falan. Bak arkada çocuk da bakıyor ya. Bugün pazar sabahı arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama. Mama ve konserveleri için. Tamam yiyin arkadaşlar yiyin. Afiyet bal şeker olsun.
Geç aşkım sen de ye. Yemeğin dışarıda kalan cam gözüm var. Bak sen de bunu yal aşkım. Gel. Aferin sana akıllı kızım. Benim pamuk kızım nerede? Hadi bunu yalayın. Bitirin tertemiz yapın ha, tamam mı?
Evet.
Ye aşkım sen ye bir tane.
Şu kömür yiyemiyor ama.
Hadi şurada keyfine bak. Ye güçlü hadi çabuk ye kızım. Oğlum hadi.
Kurular duruyor, yaşlar şeyde, yaşlar yıkık duruyor.
Evet. Kuru, kuru, kurular yaştan şimdi daha değerli ama Saadet ablam hipoalerjik mama vermişti. Vitaminli ama konserveye bayıldıkları için konserveyi daha çok yiyorlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Hadi doyurun karnınızı. Hadi doyurun, doyurun güzelce bak. Çok güzel bir mama bu. Tamam mı? Lütfen herkes karnını doyursun. Teşekkür edersin Saadet ablanıza. Bugün yine çalışmaya geldik. Hava çok güneşli. Bugün de çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Hemen geldim Ceyhun abi.
Yapma kocabaş, rahat bırak.
Gel bir kalk bakalım.
Ebru hocam bugün sevmeye geldi.
Ha?
Evet.
Gel.
Ve
Ah.
tarçını tanıyor. Evet. Siz de ona ah, ha, salkıma gidin ya da saçağa gidin.
Gel bir tarayayım gel.
Taradıktan sonra da taradıktan sonra da şeyi gösterin. Hemen geldim Ceyhun abi. Evet. Hemen geldim.
Kendisini mi göstereyim?
Evet. Aynada gösterin bakayım beğenecek mi?
Uy.
Evet öyle.
Bak, bak bakayım. Bu güzel kızım benim. Dur şurayı da tarayayım.
Evet.
Heh.
Arkaya doğru. Arkalarını kestik onun. Aa, Yaşar da geldi.
Sen de mi taranmak istiyorsun?
Yaşar'cığım. Evet, Yaşar taranmayı çok seviyor.
Bunu nasıl tarayacağız bunu?
Heh, öyle oraları kestik.
Bunu nasıl tarayacağız?
Aha. Maske de geldi. O da taranmak istiyor.
Hemen geldim.
Sıraya geçin arkadaşlar.
Hepinize geldim.
Herkes fiş alsın.
Hepinize geldim.
Tamam mı?
<gasps> Oy güzellerim benim.
Lütfen fişmatikten fiş alın, öyle gelin.
Kızım kalkarsan öbür tarafı da tarayayım.
Öyle karga yok. Kargaşa yok. Lütfen herkes fişini alsın gelsin.
Ha? Oy minnak ya.
Yaşar geldi. Ondan sonra Yaşar, maske, salkım, sıra öyle. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar akşamüstü barınaktan çıkınca Çiko kızın olduğu yerdeki besleme alanına geldim. Burada da arkadaşlar var hala. Çiko var. Şu barınaktaki işler biterse inşallah bu hafta. Ustanın da yoğunluğu var. Ceyhun Usta'nın, ama çalışacağız. Yarın gene çalışacağız iki saat. Ondan sonra Çiko kızı götüreceğim olduğu yere. Bugün güzel ve verimli bir çalışma oldu. Yarın da öyle bir iki üç gün böyle, üç dört gün böyle giderse bayağı kolaylayacak işlerimiz var. Lütfen siz de bu uzun videoları seyredin. Bol bol yorum yazın. Katkınız olsun lütfen. Lütfen arkadaşlar, bir avuç mama olsun.
Eline vurma yeter. Patlatır anında çünkü.
Yamuk yedi de olsun bir şey olmaz.
Olsun olsun, güzel oldu, güzel oldu. Tamam.
Vallahi çiviler sivri değil.
Evet. Çiviler yamuk.
Şimdi
Evet.
Şeyler
Böyle
belki oluyor.
O S B'yi koyduk. Üzerine de böyle kalın kumlu membran koyduk. Bu da yağmur ve su geçirmez.
onun sebebini söyleyeyim mi abla?
Neden?
Şöyle. Hemen olur.
Ben vuruyorum da gitmiyor.
İçinde güzelce temizledik ve içerisi gerçekten tam şey serin
Boruyu çok yakına koyma. Garanti koyacağın şeyden borunun dibinde.
ve güzel. İçeri mama da koyuyoruz böyle, iyi oluyor.
Yani kısa mesafede vurursan geçecek.
Ceyhun Usta burada şeyler var ama çiviler.
Ha ben koy dedim.
Kutu içeride mi abla?
Bir kutu bayağı da
Ha evet, onlar işte kullanmak üzere.
Tamam, onlar sacların abla. Onlar dursun orada.
burada dur.
Böyle hepsini çakacağız, yapacağız.
Tamam, şuradan ver. Ya bunlarda altta demir yok. Yani demir olan yerlerinde olan da onlar direkt geçecek.
Evet. Muhteşem oldu. Filiz Usta korkunç.
Evet, iş arıyorum. Çak.
Muhteşem yani.
<laughs> İş arıyorum.
Evet, çok sağlam yapıyor. Ebru Hocam da geldi. Ben hem seveceğim hem yardım edeceğim dedi. Kulübelerin içlerine mama koyuyor. Kulübenin içi de çok güzel oldu. Hem yalıtımlı oldu şimdi. Hem serin. Yazın serin, kışın sıcak olarak düşünmüştük. Öyle de oldu. Ee, şeyimiz olacak. Böyle çıt çıtlı böyle elektrikli zımbamız olduğunda bunları da böyle yapıvereceğiz. İyi olacak. Ama şu an için içeri yağmur ve su girmeyecek. Çok da güzel oldu. Filiz Usta da muhteşem. Gördüğünüz gibi milimetrik çiviler çakıyor. Bugün pazar akşamüstü arkadaşlarım yanıma geldim. Annecik gelmiş. Burada bir tane anne var. Doğum yapmış. Çok aç vallahi. Dilleriyle yutuyor mamayı. Kuru mamayı direkt. Şuradaki anne bu. Mama yiyor. Kulübelerin içine de koyuyorum. Şuradaki iki kulübenin içine. Mamalarını yiyip gidiyor zaten hemen. Su da var burada. Bak şöyle de koyuyorum. Bol bol mama bırakıyorum. Hepsi yesin diye. Saadet ablama çok teşekkür ederim mama için. Bugün barınaktaki arkadaşları da güzelce besledik. Orada da güzelce verimli çalıştık. Daha işlerimiz var. Yani kışın orası da çok sert yağmur ve kar aldığı için çok sağlam bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yazdığınız için. Arkadaşlar bir de ondülün almıştım böyle. Çünkü çatımız akıyor ya, çatıyı ak, akan çatı yerlerini doldurmak için. Ama bazılarının üzerleri temiz. Oraya membran koymadık.
O S B koymadık. Direkt böyle şey koyduk. Ondülünlerden koyduk. Hem buradan gölgelik yapsın diye hem de karda yağmurda aşağı doğru aksın diye. Hem şuradan gelenler de bunun üzerine gelsin aksın diye. Böyle oluklu oluklu ondülün bu da güzelce üzerine yerleştirdik. Civatalarla. Gördüğünüz gibi. Ve onları da şeye koyduk hocam. İçerinde temizledik. Mamalardan da bol bol koyuyoruz içeri. Buraları şimdi yazın serin, kışın da sıcak duracak. Çok da güzel olacak arkadaşlar. Afiyet olsun bakalım. Buna da tasmalı diyoruz. Bu kaldı mahallede. Efendim gel. Ha biliyorum aşağıda onlar. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar akşamüstü. Biliyorsunuz tam gün hep barınakta çalıştık. Çok yorulduk. Filiz ablam geldi. Ebru Hanım geldi. Sevmek ve yardım etmek için. Ankara içinde olanların hepsi sevmek için gelebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü orada çok fazla sevgiye ihtiyaçları var hepsinin. Saadet ablama çok teşekkür ediyorum ben mama. Güzel mama için. Konservem de var. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hızla yukarıdaki alanların çalışması devam ediyor. Onlar bittiğinde buradaki arkadaşlarımı götüreceğim. Ama o bitmeden şu kulübeler işlemleri bitince oraya güzelce ilk önce Çiko'yu götüreceğim. Afiyet olsun Hava kızım. Doyur karnını. Arkadaşlar herhangi bir şekilde anneciği gören var mı? Havva. Şu porsuk kız yerini biliyordur ama annecik çünkü dün de gelmedi. Tam gün uyuyordu. Bugün de gelmedi. Tam gün uyuyor. Yarın gelir ama bir deri bir kemik gelir. Yani anne yavruların üstünden kalkamaz. Bugün de pazar, aşağısı hep iki ayaklı zombi dolu. Yani aramam lazım anneyi. Afiyet olsun. Anlı beyazım ye sen. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza, tamam mı arkadaşlar? Güzelce yiyin. Gel porsuk kızım. Sen de yukarıda durma öyle. Gel. Gel porsuk kız sen de. Rica edeceğim sen de gel. Anne büyük bir ihtimalle şu aşağı doğru o derenin ve çalıların içine doğru bir alanda yuva yaptı. Kuytu bir yere yapmıştır. Akıllı çünkü onlar. Çocuklarını koruma babında. Ama oraları şu an için şey kaynıyor. İki ayaklı primat kaynıyor. Onlar da tehlikeli. Yani görseydim annenin yanına su ve mama koyardım. Anne de içerdi ama Artık yarını bekleyeceğim. Yarın pazartesi insanlar azalır. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Saadet ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Yiyin bakayım güzelce. Gel porsuk kızım, orada durma, gel. Sularını da tazeledim arkadaşlar. Yeni sular da getirdim. Çok yorucu oluyor bu her gün. Hem barınakta çalış hem de dört yere beslemeye git. Gerçekten çok yorucu oluyor. Yoruluyorum. Hepimiz yoruluyoruz. Lütfen siz de bu videoları seyredin arkadaşlar. Bu da bizim Çiko kızımız. Afiyet olsun Çiko. Doyur karnını güzelce. Ye bakalım sen. Doyur karnını, teşekkür edersin Saadet ablana. Bugün hava sıcaktı. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Güler hanımefendiye. Bizlere vermiş olduğu mama ve konserveler için. Afiyet olsun. Zeytin yedi, yoruldu, yattı. Tamam mı? Güzel bir mama. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Ye güzelce kuzum. Ye sen. Ye. Şimdi porsuk kıza vereyim ben ayrıca. Anneyi bekliyorum da anne gelecek mi diye. İnşallah. Yani tam bugün herhalde ya da ne zaman doğum yaptı? Dün buradaydı. Büyük bir ihtimalle bugün doğum yapmıştır ya da dün gece doğum yapmıştır ama nereye yaptı? Ona da bakacağım. Müdüriyete söyleyeceğim de aşağılara belki insana yakın yerlere yapmış olabilir ya da derenin o tarafa doğru yapmış olabilir. Gidip bakacağım, oralarda arayacağım bir anneciği de. Annecik gelip gidiyor böyle, yemeğinden yiyor.
Burada bir de beyazımız var. Bir de güzeller güzeli Çiko kızımız var. Karnını doyurdu. Yemeğini yedi Çiko. Afiyet olsun Zeytin kardeş. Doyur karnını bakayım. Teşekkür edersin Saadet ablana mama için. Tamam, güzel bir mama. Keyifliye bakalım. Doyurun karnınızı. Bitirin arkadaşlar. Buradayım. Önünüzdeki bütün mamaları bitirin. Tamam mı kırmızı olan? Gel porsuk kızım gel. Annecik nerede? Aslında bana bir iyilik yapsanız da gösterseniz yerini. Ben de gitsem oraya da mama koyayım. Yani anne iki dakika kalkar yer. Anne bu ikinci gün. Üç gün hiç kalkmaz yavruların üstünden. Ve geldiğinde bir deri bir kemik kalır. Değil mi Zeytin? Zeytin bilmiyor bu işleri. Çünkü Zeytin'in hiç çocuğu olmadı. Zeytini erken kısırlaştırdık.